Sonbaharın yaklaşmasıyla birlikte Kahramanmaraş'ta kış hazırlıkları hız kazandı. Tarihi dokusu, zengin kültürü ve eşsiz mutfağıyla dikkat çeken şehirde vatandaşlar geleneksel yöntemlerle kışa hazırlanıyor. Kentin dört bir yanındaki pazarlarda özellikle dolmalık kuruluklar, salçalık domates ve biber gibi ürünlere yoğun talep var. Vatandaşlar başta biber ve patlıcan olmak üzere kış boyunca tüketecekleri kurulukları hazırlamak için alışverişe çıktı. Evlerde konserveler kaynatılıyor, salçalar kazanlarda pişiriliyor. Kış hazırlıkları kapsamında pazarlarda hareketlilik dikkat çekerken vatandaşlar da geleneksel lezzetlerin korunmasına büyük önem verdiklerini belirtiyor.
Kış hazırlıklarımıza başladık. Yavaş yavaş şu anda salçalarımızı yapıyoruz. Biberlerimizi kaynatıyoruz. Domates salçamızı güzel serdik, güneşte kurutuyoruz. Tarhanalarımız yavaş yavaş artık yapabilirsek kendimiz yapıyoruz. Yapamazsak artık o kadar çok fazla şey değil. Herhangi bir güvendiğimiz yerden satın alabiliriz.
Aksu Haber'e konuşan vatandaşlar her yıl olduğu gibi bu yıl da kışa hazırlıklı girmek istediklerini dile getirerek doğal ve katkısız gıdaları tercih ettiklerini vurguladı.
Kış hazırlıklarına falan başladık. İşte biber salçası falan yaptık. Güneşte onları kurutuyorlar. Tarhana hazırlıyorlar. İşte reçeller falan yapıyorlar kış yaklaştığı için. Kışa hazırlanıyoruz işte bu şekilde.
Tarhanamızı yaptık. Salçamızı, kuruluk. Yaz işte kışlık şeylerimizi, ürünlerimizi yaptık.
Tarhana, burgur, salça, eşki, kuru, leçer. <laughs> Kışa hazırlayacak bunların hepsini.
Kahramanmaraş'ta kış hazırlıkları hem geçmişten gelen geleneklerin yaşatılmasına hem de aile sofralarının zenginleşmesine katkı sağlıyor.